Herkese merhaba arkadaşlar. Hazveranyemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saray sarması tatlısını yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hem çok lezzetli bir o kadar da hafif bir tatlı. Mutlaka deneyeceğinizden eminim. Şimdi bu güzel tarifimize başlayalım. Tarifime öncelikle 1 litre sütü tencereme boşaltacağım. Bu malzemelerimizi hepsini dökeceğiz tenceremize ve karıştıracağız. Öncelikle topak olmasın diye. Unumu da döktüm, bir bardak un. Bir bardak toz şeker. Evet, 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Evet, bu malzemeleri sürekli karıştıracağız. Topaklanma olmasın. Sonra ocağın üstüne koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bu malzemelerimizi iyice karıştırdık. Hiç içinde topaklama kalmayacak şekilde. Şimdi ocağımın üstüne koyacağım. Ve sürekli ocakta da kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kremamı şu şekilde kaynayana kadar karıştırdım. Hiç bırakmadan. Evet, bakın fokurduyor muhallebim. Şimdi altını kapatıyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum içerisine. Bir paket de vanilin ekliyorum. Ve tereyağı içerisinde eriyene kadar karıştıracağım. Evet, tereyağım içerisinde eridi. Şimdi artık tepsimi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane fırın tepsisi aldım önüme. Altına şöyle bir bardak Hindistan cevizi serpeceğim. Evet, şimdi içerisine hazırladığım muhallebiyi döküyorum.
Evet, iyice düzelttim tepsimin altına muhallebimi. Şimdi bunu yarım saat dinlendireceğim. Ve özellikle belirtmek istiyorum. Bu muhallebiyi koyduğunuz zaman hemen şekil alabiliyor. Hemen kuruyor. Ve ocaktan aldığınız gibi hemen tepsiye dökseniz daha da zorlanmadan düzeltebilirsiniz. Şimdi ben bunu yarım saat dinlendireceğim dolapta. Sonra krem şantisini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi hazırlıyoruz. Şöyle 2 paket krem şanti boşaltacağım kasemin içerisine. Üzerine bir bardak soğuk süt ilave ediyorum. Ve bunu mikserde karıştıracağım. Şöyle öncelikle biraz açmadan karıştırayım ki fışkırmasın. Evet arkadaşlar, krem şantiyi karıştırdım. Şu şekilde başlığını çıkarayım. Evet, krem şanti şu şekilde sert bir kıvam olacak. Şöyle dökülmeyecek. Şimdi tepsimi çıkaracağım. Evet, şöyle tepsimi çıkardım buzdolabından. Şimdi üzerine krem şantimi dökeceğim. Şöyle her köşeye bırakayım ki yayılması kolay olsun. Şöyle yavaş yavaş yayacağız üzerine.
Evet arkadaşlar, krem şantimi iyice yaydım her tarafına. Bu aşama biraz vakit alıyor. Şöyle dediğim gibi krem şantiyi her tarafa azar azar dökseniz kesinlikle yaydığınız zaman zorluk çekmezsiniz. Şimdi ben her tarafa yaydım. Şimdi buzdolabıma koyacağım. Bir 1-2 saat bekletip sonra dilimleyip saracağım. Evet arkadaşlar, tatlımı vaktim olmadığı için bir saat kadar sadece dinlendirebildim. Ben şimdi keseceğim artık. Şöyle dilimlere böleceğim. Şöyle ilk önce ortasından keseceğim. Evet, şu şekilde de evet, ilk önce şöyle kenarından alacağım. Şöyle bir spatula yardımıyla. Evet, şöyle bir spatula yardımıyla alıp borcamıma yerleştireceğim. Şimdi aynı şekilde sarıyorum. Şöyle kenarından başlayıp dediğim gibi benim vaktim olmadığı için şöyle bir saat kadar dinlendirebildim anca. Evet, kolaylıkla hemen sarılabilen bir tatlı. Bakın şu şekilde. Şu şekilde gerçekten harika bir kıvam.
Bakın. Evet arkadaşlar, artık en son dilimini çıkarıyorum. Şöyle biraz daha Hindistan cevizine bulayım. Evet, son alacağım dilimi servis tabağıma alacağım göstermek için. Şöyle. Bakın şu şekilde. Ben sadece bir saat kadar dinlendirdim. Ama 2-3 saat beklese ya da akşamdan yapıp sabaha böyle doğrayıp servis etseniz daha güzel çıkacaktır. Ama bu şekilde de gerçekten çok güzel, çok harika oldu. Şöyle içini de göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel. Bakın. Gerçekten çok güzel lokum kıvamında oldu. Mutlaka deneyin. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz tarifimi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.